Üniversite adayı öğrencilere belediyelerin desteği de sürüyor. Kahramanmaraş OnikişubatBelediyesi beş yüz öğrencinin sınav giriş ücretini karşılayacak.
Üniversite heyecanı yaşayan öğrencilerin sınav ücreti karşılanacak. Projenin sahibi Kahramanmaraş OnikişubatBelediyesi. Yardımdan beş yüz öğrenci faydalanacak. İhtiyaç sahibi öğrencileri öğretmenler belirleyip Milli Eğitim Müdürlüğü'ne bildirecek.
İsimleri Milli Eğitim Müdürlüğümüz belirleyecek, biz değil. Dolayısıyla onların belirlediği isimlere bu kartlar biz takdim edeceğiz. Bu kartlarla gidip üniversite giriş ücret, üniversite imtihanına giriş ücretlerini ödeyecekler.
Sınav ücreti bu kartlara yüklenecek parayla ödenecek. Öğrencilere verilecek olan kartlara önce Y K S'nin ilk oturumu için doksan lira yatırılacak. İkinci sınava girmeye hak kazanan ve yabancı dil sınavına gireceklerin ücretleri de kartlara yeniden yüklenecek.